Farklı oyuncu sizi avlamak için tuzaklar kuruyor, kaleler inşa ediyor ve ölen bir daha geri dönmüyor. Bugün bu tek kişinin hayatta kalacağı sunucuda beş gün canlı kalmaya çalışacağım. Turnuvanın sonuna kadar hayatta kalıp kazanabilecek miyim? Hayatımda bulunduğum en zor challenge şimdi başlıyor.
Aa başladı.
Direkt sandıklara gidiyorum ya.
Baş...
Aslında asıl planım sandıkları alıp kaçmak olsa da ortadaki başka bir eşya dikkatimi çekti.
Lan sandıklar boş.
Aldım kaçtım, aldım kaçtım, aldım kaçtım, ben ormana gidiyorum. Bu eşyanın ne işe yaradığını öğrenmeme fırsat gelmeden arkamda iki oyuncunun beni kovalamaya başladığını fark ettim. Oğlum lan kim vuruyor size?
Kutu.
Sen kimsin?
Gel bakalım buraya. Seni öldüreceğiz.
Oğlum.
Ama neyse ki beni bu oyunculardan kurtaracak bir kırık portal gördüm.
Aha kalıntı.
Sen portala git, ben takip edeceğim.
Aa! Bu oyunculardan kaçacak yerim olmadığından dağa çıkmaya başladım.
Hemen kutu. Oğlum bu nasıl daha ya?
Harbiden.
Oğlum siz kimsiniz? Bu dağın tepesinde oyunculardan kaçabileceğim bir yapı görünce oraya gitmeye karar verdim. Oğlum daha yeni başladık, hemen öldürmeye çalışıyorlar beni.
O kılıcı gözüme kestirdim bir kere.
Aha.
Kaçmasın.
Gel buraya.
Tamam.
Hayır ya.
Lütfen, lütfen.
Oğlum.
Oh yes!
Lan!
Yes!
Ne?
Oğlum nasıl atladın oradan?
Ha!
Nasıl lan?
Emerci yaptı galiba. Ne yapacağız?
Oyuncularla aramdaki mesafeyi hazır açmışken önümdeki bu yapıyı yağmalamaya gittim.
Burada, burada, burada.
Ha, burada burada burada.
Öldür bunu.
Kutu.
Aa, vurma.
Az canı kaldı. Gel hadi.
Hadi bir kere vursam.
Hayır.
Tamam tamam. Ben de.
Aa!
Hadi bir kere daha vursam. Burada burada. Gel gel.
Öleceğim ben.
Sakın.
Nereye gitti bu ya?
Oğlum kaybettik.
Oyuncuların peşimi bıraktıklarına emin olduktan sonra ilk tahta kazma, sonra taş kazma ve sonrasında demir toplamaya başladım. Bu ne ama? Oğlum o neydi? Oğlum sunucunun admini trolledi, altıma sıçtım ya. Bunları bir ötede pişireyim, bir tane demir kazma yapıp yoluma devam edeyim ya. Ne haber beyler? Ne yapıyorsunuz? Aa elmas var, vallahi elmas var. Şunları kırayım, yemin ediyorum direkt çıkacağım o şeyden yukarı. Yemek memek hiçbir şey kalmadı. Lan!
Lan!
Aa! Aa! Oğlum sen kimsin?
Benim elmasım oğlum bu. Ne yapıyorsun sen burada?
Oğlum sen kimsin?
Elmasıma dokunma.
Oğlum bak.
Sen de teksin, ben de tekim. Gel takım olalım.
Tek olduğunu nereden inanayım?
Setime bir baksana. Sence birim var gibi mi duruyor?
Ee, tamam hadi team olalım.
Tamam.
Benim de kimsem yok cidden.
Yemek de versene ya. Vallahi çok açım vallahi.
Al al al.
O zaman elması bölüşüyoruz değil mi ya?
Al bir tane veririm.
Adam.
<laughs>
Yat aşağı lan, bende iki tane var şu an. Lan tamam oğlum lan. Ya Kenzi, videonun burası kurgu değil değil mi? Biz öyle nasıl denk geldik ya?
Biliyor musun Kutu, ben seni ortada görmüştüm.
Harbi mi lan?
Evet. Ne aldın sen ortadan?
İşte bunu aldım. Kanka üç kişi öldür diyor üstünde. Bir de bu kılıç ile üç kişi öldürdüğünde ne olacağını kimse bilmiyor yazıyor. Bir de bir vuruyor. <laughs> Oğlum dalga geçme.
Ben gittim demir aldım, şey aldım, gitmişsin aldığın şeye bak.
Kanka bir de bak bunu aldığım için ölecektim az kalsın biliyor musun? Bak şu Alpi denen elemana bak, büyü basıyor.
Aa.
Bir de o Enchanted Apple falan buldum diyordu. Kenzi ile beraber artık takımımız iki kişi oldu. Ve sonunda evimizi yapmak için mekan arayabiliriz. Aa, Kenzi, Kenzi, Kenzi. Özür dilerim Kenzi.
Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyor lan?
Seni öldürdüğüm için.
Öldürdüm. Oha, bu nasıl böyle olmuş? Abi odun damız var ya. Ben direkt gel çıkalım yukarı. Ya da aa burada bir sürü demir var aslında.
Tamam o zaman ben demir toplayayım, sen de odun topla. Ananı satayım, sen kimsin?
Ne haber?
İndiririm ki.
Aa lan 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 dur dur vurma.
Öl artık öl. Ha yes, sonunda öldü ya. Oh. Beleş seti de aldık. Yemek de var. Süper.
Kutu. Ne oldu oğlum? Chat'te yazan neydi?
Ya kanka adamın birisi bir anda çıktı, öldürdüm ben de. Bak beleş setim var. Aa Kenzi bak bak artık iki kill al diyor. Şey bir kill aldım ya, adamı öldürdüm ya.
Aa okey, çok iyi.
Kenzi ile ev aramaya koyulmuşken arkamızdan bir takımın geldiğini fark ettik.
Kutu arkamıza bak.
Oğlum bunlar kim lan?
Merhaba gençler. Beraber takılalım mı?
Merhaba.
Bugün beraber takılak ya.
Yok ya, bizim işimiz var.
Bizim gitmemiz gerek koordinatla.
Niye?
Ev yapacağız ev.
Niye takılın işte. Daha fazla kişi oluruz.
Yok. Gerek yok.
Kafa kafaya tokuşturalım.
Tamam, daha büyük evler yaparız.
Ya
Daha fazla kişi oluruz. Hadi gelin ya.
Yok teşekkürler.
vallahi biz iyiyiz böyle harbi. Bir yere gitmemiz lazım bizim.
Kenzi Kenzi kaç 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 kaç.
Gel buraya kibar çekirdekler.
Abi.
Gel buraya aslan parçası.
Kenzi Kenzi yukarı yukarı.
Abi bulamadım ama ben.
Biz sadece arkadaş olmak istedik. Yaptığınıza bakın.
Gelsenize buraya oğlum.
Düşürdüm birine. Okluyorum okluyorum okluyorum, sorun yok. Hayır.
İyi misin?
Ah.
Yaşıyor mu?
Hayır düştüm ben yanlışlıkla. Kutu yardıma gel.
Tam ben yukarı gidiyorum.
Benim de peşimde adam var.
Hayır. Kutu yardıma gel.
Kanka yardıma gelemem, ben de düşüyorum. Kenzi düşüyorum, kurtar kurtar.
Neredesin?
Oo!
<laughs> Kaç. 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 Öldü biri, öldü biri. Kaç kaç kaç. Aşağı düştü. Dur saldıralım mı? Saldıralım mı?
Bilmiyorum.
Kanka saldıralım. iki ve iki.
Tamam gel.
iki ve iki.
Gel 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 gel.
Saldırıyorum.
Tam geliyorum. Helal.
Öldü mü? Lan takım arkadaşını öldürdü.
Lan oğlum.
Takım arkadaşını öldürdü.
Oh yes yes.
Yes. <laughs> İşte.
Helal.
Oha çok yemek çıktı adamdan. Abi çok iyiydi.
Kenzi bunlar üç kişi değil miydi? Diğeri nerede lan?
Birisi fall damage'den öldü, birisi de arkadaşını öldürdü ya. Keşke sen öldürseydin.
Keşke ben öldürseydim de görürdük eşya ne verecekti bana ya.
Kanka bence hiçbir şey olmayacak ama ne bileyim elmas falan verir en fazla. Ama yani çok büyük şey düşünme bence. Ümitlenme o eşyadan.
Gel.
Kanka Alp bana M S G'den takım olarak mı yazıyor?
A Alpir.
Ha?
Tam olak. Koordinat versin.
Dur yazayım.
Koordinat versin. Aha.
Alo.
Alp.
Yo, Alp here.
Merhaba.
Alp'le beraber efsanevi takımımız tamamlandı. Ve yenemeyeceğimiz hiç